Ne? Kim beni abi? Bana da şeyler alacaksın diye mi?
Cüneyt Arkın.
Geliyorum kahpe dünyanın güzel kızı. Öldüreceğim seni bu kalemun. Öldüreceğim. Yaşatmayacağım seni. Yarın on üç on beş uçağıyla oraya geliyorum. Evimin kadını, çocuklarımın anası olacaksın ulan. Ağlamayacağım, ağlamayacağım. Ağlamayacağım.
İskender Büyük.
Gel Nazım'ım gel. Gel içeri. Oyunu görelim. Neredesin Nazım'ım? Oo, hoş geldin Erhan'ım.
Recep İvedik.
Yol oğlum, böyle abur subur konuşmalar yapıyorsun. Moralimi bozuyorsun. Bana bak yönetmen. Artistlik yapma. Abur subur konuşma oğlum. Adamın ümrünü çıkarma oğlum.
Adnan Oktar.
Oo, senin gözlerin, senin gözlerin ne kadar güzel böyle ya. Bak bakayım sen bana. Ceylan gözlüm ben çok fena böyle ya. Maşallah, inşallah, maşallah, inşallah, maşallah.